Güzel kızım, güzel kızım. Bugün ilk okuluna başlayacak.
Ay çok heyecanlıyım anne. Çok mutluyum. Bugün ilk günüm. Okula gideceğim için çok mutluyum.
Güzel kızım benim, bak kardeşim Gökçe de geldi.
Gökçe, Gökçe, ben bugün okula başlıyorum. Bir sene sonra da sen başlayacaksın, tamam mı ablacığım?
Evet, seneye de Gökçe başlayacak okula.
Ay o zaman birlikte gideriz değil mi anne?
Evet. Şimdi ben senin saçını güpgüzel toplayacağım ve toka takacağım.
Ay anne geç kalmıyorum değil mi? Biraz acele edelim bence. Hadi geç kalmak istemiyorum ilk günden.
Merak etme, otobüs gelmedi daha.
Ay hadi hadi yine de acele et sen. Geç kalmayayım.
Ece, bak benim dediğimi bu sefer iyi dinle. Okulda başkasının tokasını sakın takma kafana. Şapkasını da almıyorsun. Sonra bitlenirsin demedi deme.
Tamam anne ya, ben başkasının tokasını niye takayım ki? Zaten benim tokam var, hem de güzel güzel tokalarım var.
Aferin akıllı kızıma benim. Akıllı akıllı git, akıllı akıllı gel.
Tamam anneciğim, sen hiç merak etme.
He, saçların oldu Ececiğim. Çantan nerede, hazırladın mı çantanı?
Evet tabii ki hazırladım. Ta akşamdan hazırladım anneciğim, işte burada yanımda hemen. Her şeyim tas tamam hazır.
Aferin akıllı kızıma. Dediklerimi unutma, tamam mı Ececiğim?
Tamam tamam hiç merak etme anneciğim, kimsenin tokasını falan takmayacağım.
Ececiğim sen okuldayken biz sana Gökçe ile pasta yapacağız.
Ay tamam süper. Akşam olmasını heyecanla bekleyeceğim ben de.
Ne meyveli istersin?
Ay neli olsun? Çilekli olsun. Çilekli çilekli anneciğim lütfen.
Tamam. Çantanı da takalım şimdi sana. Servis gelmek üzeredir.
Ay evet evet hadi geç kalmayayım anneciğim hadi.
Oh, çantası da çok yakıştı kızıma. Öğretmenlerini iyi dinle, tamam mı kızım?
Tamam anneciğim tamam tamam.
Hadi bakalım, Allah zihin açıkları versin.
Teşekkür ederim anneciğim, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Canım kızım, ablan okula gitti. Biz seninle baş başa kaldık. Pasta yapalım mı, ister misin?
Anneciğim anneciğim ben geldim.
Hoş geldin Ececiğim. Nasıl geçti okulu?
Anneciğim tahmin ettiğimden de güzeldi. Çok eğlendim. Çok güzeldi.
Ela'cığım. Bugün okulda neler yaptın bakalım?
Ya öğretmenle tanıştık. Ondan sonra arkadaşlarla tanıştık. Herkes adını söyledi. Annesinin babasını söyledi. Ne iş yaptıklarını falan söyledi.
Senin başındaki ne?
Aa söylemeyi unuttum. Ben onu taktığımı da unutmuştum anne. O benim arkadaşım. Yeni bir arkadaşım var. Tanıştık onunla. Adı da Ela, biliyor musun? Onun tokası.
Ben sana dedim ya başkasının tokasını alma diye.
Ama anneciğim Ela çok tatlı bir kız. Ben onu çok sevdim. O benim arkadaşım. Onun tokasından ne olacak ki?
Ben sana söyledim. Benden günah gitti.
Ay anne kızmayacaksın ama bir şey söyleyeyim mi? Benim başım kaşınmaya başladı ya.
Üf.
Kaşınmaya mı başladı?
Ay evet anne, çok kaşınıyor, çok çok, bir bakar mısın?
Gel bakayım yanıma, hemen bir kontrol edelim. Ece bitlenmiş saçın. Ece saçlarında bit var.
Hii, anne ciddi misin ya? Olamaz.
Gerçekten. Gökçe çekil, sana da bulaşabilir. Çekil kızım, ben temizlemem lazım ablanı.
Ay anne çok fena kaşınıyorum. Bunlar nasıl geçecek benim başımdan? Öldürecek misin hepsini? Ne yapacaksın? Bir şey yap anne.
Sen geç bakayım şuraya, beni bekle bakalım.
Tamam tamam buradayım anne ama acele et biraz. Ne yapacağız biz bunları şimdi?
Sakın bir yere ayrılma. Ben bit şampuanı alıp hemen geliyorum.
Tamam tamam buradayım anne, biraz acele et ama ne olur anneciğim, çok kaşınıyorum. Üf.
Ece hiçbir yere kıpırdamadın değil mi? Bit şampuanını alıp geldim.
Buradayım buradayım anneciğim, bir yere gitmedim. Nereye gideceğim ben ya?
Bak senin için küveti de buraya getirdim. Banyoya da bulaştırmayalım, ne olur ne olmaz.
Tamam tamam anne, bir an önce yıka beni, kurtar beni bunlardan.
Gel bakalım önce üstünü çıkartalım.
Ya anneciğim hem hem çok kaşınıyorum hem çok korkuyorum. Kafamda bir sürü böcek mi var şimdi benim?
Böcek değil de bitlenmiş. Ay şuna bak ya Ece, bir sürü bit gelmiş. <gasps> Hadi hemen üstünü çıkartalım da yıkayalım Ece seni.
Ay hadi hadi bir an önce anne.
Gökçe çok yaklaşma kızım. Ben ablanı yıkayayım, tertemiz olsun sonra. Dur bakalım güzelce çıkartalım elbiselerini. Evet Ececiğim, şimdi banyon hazır. Seni güzelce bir yıkayalım.
Ay hadi hadi anne, hadi dayanamıyorum artık, yıkanmak istiyorum hemen, şunlardan kurtulmak istiyorum.
Hah, Ececiğim şöyle başını tut da ben bir yıkayayım.
Tamam anne tamam, böyle duruyorum hadi, hiç hiç kımıldamıyorum hadi.
Güzelce bir saçını ıslatalım.
Tamam anne hadi. Ay çok sıcak değil değil mi? Ay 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 sıcak sıcak, biraz sıcak geldi anne.
Şimdi şampuanını dökelim.
Ay ay tamam tamam hadi.
Bitlerinden güzelce temizlen Ececiğim.
Ay hadi inşallah işe yarar şu şampuan değil mi anne? Kesin ölecekler mi? Ölüyorlar mı anne?
Ölüyorlar, az kaldı.
Ay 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 anne gözüme geliyor anne, yüzüme dökmeseydin.
Gökçe'cim bak, ablam beni dinlemedi, bitlendi.
Ay anne ne bileyim ben ya, göstereceğim ben o Ece'ye gününü. Hep onun yüzünden geldi bana da. Ben nereden bilebilirdim ki onun başında da bit var?
Oh, durumlanalım şimdi.
Bitti mi? Ay, öldüler mi? Ay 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 ay.
Öldüler öldüler. Aslında beni dinlemediği için saçlarını kesmem lazımdı.
Ay yok artık anne, sen de beni kel mi yapacaksın oğlan gibi? Üf.
Bak Gökçe nasıl sözümü dinleyip de yanımda duruyor. Oh, duruladık saçlarını da.
Ay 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 o bit şampuanın kokusunu da hiç beğenmedim. İğrenç kokuyor.
Neden?
Ne bileyim ben, böcekler öldü mü? Bitler öldü mü anne? Bir bak.
Ölmüş gibi.
Ay ben de öleceğim şimdi kokudan. Hadi çıkalım Durula da beni.
Şimdi bir durulanalım. Ondan sonra saçlarını yine kontrol edeceğim. Oh bak yıkandık mis gibi oldun Ece. Saçlarını bir kontrol edelim. Bakalım bitler gitmiş mi?
Ay gitmiştir herhalde, o kadar yıkandım yıkandım da.
Oh mis gibi olmuş kızımın saçları.
Ay anne ben de bir rahatladım ki anlatamam yani.
Bir daha benim sözümden çıkma Ece.
Ay tamam çıkarmayayım hiç bir daha anne ben o acıdan sonra. Bir daha da kimsenin saçının tokasını falan almayacağım ben. Hiçbir daha almayacağım da karışmayacağım da.
Aferin kızıma, bir daha da söz dinle.
Tamam anneciğim özür dilerim.
Gökçe'cim gel bakalım seni de öpeyim. Canım kızlarım benim çok akıllılar. Bir daha annenizin sözünden çıkmayın.
Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim.